Evet çocuklar, bir önceki derste sistemlerin sağlığı, ilk yardımın önemi ve organ bağışından bahsettik. Akıllı defterdeki boş bıraktığımız yerleri yapacaktınız cuma gününe kadar. Şimdi sayfa 246'daki ilk boşluktan başlayalım. Hangi hastalık hangi sisteme ait bilmeniz gereken bir soruydu. Başlayalım beraber. Devlik dediğimiz şey ne sonucu oluşuyordu? Büyüme hormonunun fazla salgılanması sonucu oluşuyordu. Dolayısıyla ben devli iç salgı bezlerinden yani hormonlardan salgılanması sonucunda oluşan bir hipofiz bezinin fazla salgılanması sonucu oluştuğunu söyleyebilirim. Başka bakıyorum iç salgı bezlerinden yani hormonlardan kaynaklı neler var? Diyabet, şeker hastalığı demekti. İnsülin çok fazla salgılanırsa meydana geliyordu. Diyabeti de işaretleyebilirim. Guatr, tiroid bezinde meydana gelen bir fazla salgılanma, işte tiroid bezinde meydana gelen bir sorun sonucu oluşuyordu. O zaman 11'i de alabilirim. Değil mi? İç salgı bezi, hormonlarla alakalı sistemler. Destek ve hareket sistemi. Bakın yaptıklarımızı çizelim şöyle. Yani iskelet sistemimizde meydana gelen bir hastalığı bulacağız şimdi. Direkt romatizma, eklem yerlerinde meydana gelen ağrılar değil miydi? İlaçlarla düzeltilebilirdi. Bunu da aldık. Boşaltım sisteminde meydana gelen, yani bizim idrarımızda, böbreğimizde meydana gelen bir durumu seçmemiz gerekiyor. 5'i alalım. Böbrek, boşaltım organı zaten. 5 bizim boşaltım sistemimizle alakalı bir şeydi, yapıydı. Böbrek taşı oluşuyordu. Solunum sistemine bakalım. Solunum sisteminde neyi alabiliriz burada? Grip alabilir miyiz çocuklar? Gribi alabiliriz. Başka zatüre akciğerleri inmiş hali değil miydi? Dolayısıyla ben zatüre ve gribi solunum sistemi hastalıklarını alabilirim. Devam edelim. Sindirim sistemi hastalıklarına bakalım. Ülser midede meydana gelen neydi? Yaralanmalar olarak adlandırıyordum değil mi? Yukarıya doğru çıkmasına da ne adını veriyorduk? Reflü. 2'ye aldım. Başka ishal yine bizim sindirim sistemi hastalıklarımızdan biri mi? Fazla sıvı tüketmemiz gerekiyor. Dolaşım sistemi hastalıkları yani kanla alakalı hastalıklara ne kaldı? Anemi, kan hücresi azlığı, bir de bunun yok edilmesi sonucu oluşan sarılık dediğimiz hastalık vardı. Bir sonraki sayfaya geçelim şimdi. Doğru ve yanlış işaretleyeceğiz. Vücudumuzdaki sistemlerin sağlığını korumak için alınması gereken önlemler. Ağır yükler kaldırmamalıyız. Doğru, ağır yükler kaldırmamalıyız destek ve hareket sistemimiz için. Bol miktarda kalsiyum içeren yiyecekler ve içecekler tüketmeliyiz. Kemik sağlığı için bu da önemli.
Günde yarım litre su tüketmeliyiz. Yanlış, yani günde yarım litre değil, en az 2 litre su tüketmemiz gerekiyor. Asitli içecek tüketiminden kaçınmalıyız. Midemiz için olumlu bir şeydir. Kaçınmamız gerekiyor. Düzenli beslenmeli, egzersiz yapmalıyız. Özellikle ergenlik döneminde doğru. Doktor tavsiyesi olmadan ilaç kullanmalıyız diyor. Yanlış, doktora danışarak. Havlu, mendil gibi kişisel eşyalarımızı arkadaşlarla beraber kullanmalıyız. Çok yanlış, kötü, iğrenç bir durum. Hayır. Yemek sırasında lokmaları iyice çiğnemeden yutmamalıyız. Doğru. İyi çiğnemeliyiz ki midemizin işini kolaylaştıralım. Dik oturmaya dikkat etmeliyiz. Aşırı yağlı gıdalar tüketmeliyiz. Bu yanlış. Aşırı yağlı gıdalar tüketmememiz gerekiyor. Hastalık ve nedenlerini eşleştirmeniz gerekiyor. Bakın yine hep aynı sorular. Devlik deyince aklımıza büyüme hormonu ne oluyor çocuklar? Fazla salgılanıyor. Guatr diyoruz. Guatr nereden kaynaklanan bir şeydi? Tiroid bezinden kaynaklanan bir şeydi. Tiroid bezimizin çok çalışması. Böbrek yetmezliği. Bakın böbrekle alakalı, böbrek yetmezliği ile alakalı iki tane şık var zaten. Böbrek yeterince yapamıyorsa, süzme işlemini yapamıyor, yetemiyor. Bu olayın adı böbrek yetmezliği. Anemi, kan hücresinin az olması, kan sayısının az olması demektir. Böbrek taşı, taş oluştu, kristal oluştu. Devam edelim. Zatüre, akciğerlerde iltihaplanma demektir. Diyabet, şeker hastalığı demektir, değil mi? İnsülin üretememesi, kan şekeri indirilmezse, vücutta kan şekeri çok dolaşırsa, insülin dediğimiz yani yeterince üretilemiyorsa idrarla beraber şeker dışarıya atılıyordu. Hastalıkları kısaca açıklayın demiş. Tedavi yöntemleri: devlik büyüme hormonundan meydana gelen bir sıkıntıdır. Hormon tedavisiyle düzeltilir. Yine guatr tiroid beziyle alakalı ilaçla düzeltilebilir. Anemik kansızlıktır. Kan hücre sayısının azalmasıdır. Yine ilaçla düzeltilebilir. Raşitizm kemik eğriliği demektir. Şekil bozukluğu ışık tedavisiyle düzeltiliyor. Romatizma neydi? Kemiklerde görülen ağrılı bir süreçte, kas ve eklemlerde görülen birleşim yerlerinde yine ilaçla düzeltilebiliyor. Hangileri olumlu, hangileri olumsuz, bunu direkt yapmanız gerekiyordu. Bizim günlük hayatta karşılaştığımız olumlu. Bakın burada sağlıklı beslenmemiş. Burada çok gürültü var, stres var. 3 süt içiyor, dişlerini fırçalıyor. Burada ağır yük kaldırmış olmaz. Su içiyor yine, spor yapıyor, işte güneşleniyor. Bunlar olumlu şeyler bizim sistemlerimiz için. Sağlıksız beslenme, ağır yük taşıma, stres gibi şeyler ise bizim sistemimizi etkileyen olumsuz davranışlar olarak adlandırıyoruz. Devam edelim.
Yakınlaştıralım. Bunu yapmıştık ama bir kere daha tekrar edelim. Sadece ölen kişilerden organ nakliyle alakalı sadece ölen kişilerden alınabilir. Yanlış. Tüm organlar bağışlanabilir. Hayır. Organ bağışı Sağlık Bakanlığı ile kontrol ediliyordu. 18 yaşın altında 18 yaş ve üzerinde olmamız gerekiyor. Kendimiz iznimizle, yani kendi irademizle akıl sağlığı yerinde olan bireyler başvuru yapabiliyordu. Toplum için önemlidir, dayanışmayı arttırır. Organ nakli canlı veya beyin ölümü gerçekleşmiş kişilerden alınan organlarla yapılabilir. Bu da yine doğru bir kavram. Bir sonraki sayfaya geçelim. Bunlar sizin dolduracağınız boşluklardı. Ne demiş? Yeşilay'ın çalışma alanlarını araştırıp yazınız demiş. Yeşilay nasıl bir kuruluştu? Halkın yararına olan, işte alkol, sigara gibi kötü alışkanlıklarla mücadele eden bir kuruluştu. Dolayısıyla da toplumda alkolün, işte sigaranın tüketildiği yerlerde faaliyet gösteren bir kuruluş. Buraları istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Bu da yine sizin doldurabileceğiniz, işte organ bağışı için diyor ki neler gerekli? Yukarıyı ne ile devam ettirebilirsiniz? Organ bağışı 18 yaşın üzerinde olan kişilerin yapabildiğinden bahsettik. Başka akli dengemizin yerinde olmasından bahsettik. Kendi isteğimizle yapmamız gereken bir durum olduğunu, bağışlanacak organların zarar görmemiş olması gerektiğini bunlardan bahsetmiştik. Bu sloganları yine siz oluşturabilirdiniz. Burası hani benim verebileceğim bir cevap değil. Herkesin kendine özgü oluşturduğu cevaplar olduğu için atlıyorum. Birinci soruyla başlayalım şimdi. Toplumu bilinçlendirme amacıyla yukarıdaki mesajı yayınlayan Sağlık Bakanlığı hangilerini amaçlamaktadır? Doktor kontrolünde olmayan ilaçların kullanımı sağlığımızı olumsuz etkiler demiş. Doktor kontrolünde ilaç kullanmamız gerekiyor demiş. Sistemlerin sağlığını korumayı amaçlıyor. Doğru. İlaçların yan etkisi olabilir. Bu yüzden toplumu bilinçlendiriyor. Doğru. Kullanılan ilaçların azalmasını amaçlıyor. Evet, bilinçsiz kullanılan ilaçların azalmasını amaçlıyor. İkinci soruya geçelim. Organ bağışı ile ilgili hangileri doğrudur? Toplumda birlik ve beraberlik duygusunu geliştirir. Doğru. Organ yetmezliğinden kaynaklanan ölümlere çare olur. Evet. Yaş ve sağlık durumu gözetmeksizin herkes yapabilir diyor. Hayır, yaş kontrol edilen ve herkesin yapabileceği bir durum değil. Sağlıklı kişilerin başvurabileceği bir durum. Yeşilay adlı kuruluşla ilgili hangileri doğrudur? Sigara, alkol, uyuşturucu gibi kötü kötü alışkanlıklara karşı savaşır. Doğru. Beslenme bozukluğu olan kişiler, hayır, diyetisyen değil, bu beslenme bozukluğuyla alakası yok. Kötü alışkanlıkları olan kişilerin hayatını düzene sokmalarına yardımcı olabilir. Cevap çocuklar Bursa olacak.
Devam edelim dördüncü soruyla. Alkol ve sigara gibi kötü alışkanlıklar ölümcül hastalıklardan neye neden olabilir çocuklar? Alkol ve sigara kansere neden olabilir. 5. Bakalım. Denetleyici ve düzenleyici sinir sistemi ve hormonların hastalıklarındandır diyor. Diyabet bir hormon hastalığıdır, şeker hastalığı. İshal sinir ya da işte şey hastalığı değil, değil mi? Bu bizim sindirim sistemi hastalığımız. Anemi dolaşım sistemi hastalığımız. Guatr, boğazdaki şişkinlik, bu tiroid bezinden, hormondan kaynaklanan bir hastalık. Bu destek sistemi hastalığı. Dolayısıyla cevap ne olacak? Bursa. Devam edelim 6. soruyla. Vücudumuzdaki görevli bazı organ yapılar verilmiştir. Bu sisteme ait hastalıklardan biri değildir diyor. Grip, bakın solunum sistemi hastalığı. Verem solunum sistemi, zatürre solunum sistemi ama ülser bizim sindirim sistemi, mide ile alakalı olan hastalıklarımızdan biri. Sorular çok kolay, hızlı yapabileceğiniz sorularmış. Devam edelim. Bu karşılaştırmada hangileri sinir sistemi için kullanılmıştır? İlayda vücudumuzda denetleme ve düzenleme görevini sinir sistemi ile iç salgı birlikte çalıştığını kararlaştırmış. Sinir sistemi için hangisini, şuradakilerden hangisi sinir sistemi özelliğidir onu bulmamız isteniyor. Yavaş ve uzun, hayır. Sinir sistemi yavaş ve uzun çalışmaz. Dolayısıyla A ile B'yi eleyin. Hedefe doğru hedef yapı elektriksel olarak uyarılır. Evet, elektriksel olarak hızlı bir şekilde uyarılır. Bu sinir sistemi hastalığı, sinir sistemi özelliği. Görevini hızlı ve kısa sürede gerçekleştirir. Evet, bu da sinir sistemi özelliğimizdi. İkinci soruya geçiyoruz. Bu bir pankreası vermiş değil mi? Sindirim sistemine yardımcı olan organlardan kapı demiştik. Karaciğer ve pankreas yardım ederdi. Sindirim sistemi denetleyici ve düzenleyici sistemde sindirim ile denetleyici ve düzenleyici sistemde görev alır. Doğru. Pankreas hem hormon üretir hem de sinir sistemine yardım eder. O yüzden karma bir bezdir. Kan şekerini düzenleyici hormon salgılar, insülin ya da glikogon salgılar. Bu da doğru. Tiroksin hormonu salgılar diyor. Hayır, tiroksin hormonunu tiroid bezimiz salgılardı. Üçüncü soruya geçelim. MR sonucu omuriliğin yapısında zedelenmeler gözlenmiştir. Bu sonuca göre hangisi gerçekleşmez? Omuriliği zarar görmüş çocuklar. Refleks merkezi zarar görmüş. Hangi refleks merkezi zarar gördüyse hangisini yapamaz? Öğrenme ve düşünme beynin göreviydi. Omurilik nefes alıp verme omurilik soğanındı. Uyuma ve uyanma beynin göreviydi. Ama refleks dediği anda benim aklıma ne gelecekti? Omurilik. Ergenlik dönemi belirtileri verilmiş. Bu metnin devamında hangisi kullanılabilir?
Ergenlik döneminde bireylerde hormonal değişimler başlar. Özellikle ergenlik döneminde neyin çalışması hızlanır çocuklar? Eşeysel bezlerin, yani cinsiyetlerin, cinsiyet hormonlarının, işte östrojen, testosteron gibi hormonların üretimi hızlanır. Devam edelim. Ahmet'in durumu ile ilgili hangisi doğrudur? Ahmet'te sakal ve bıyıkların çıkmaya başladığı bu dönemde sivilce oluşumu artmış, sperm üretimi başlamış. Ahmet'te ergenlik dönemi başlamıştır diyebiliriz. Cevap Adana olacak. 254'e geçelim. Son sorular. Organ nakilleri gerçekleşen yeniliklerle ilgili hangileri doğrudur? Yeni organların nakilleri toplumsal dayanışmayı arttırır. Doğru. Yeni organların nakilleri birçok hastalığa çözüm olur. Doğru. Çalışmalar ile sürekli gelişim söz konusudur. Evet, bu da doğru. Şimdi hangileri bizim denetleyen ve düzenleyen sistemleri hastalıklardır? Hangileri hormonlar ve sinir sistemi hastalıklarındandır? Devlik bir hormon hastalığı, felç bir sinir sistemi hastalığı, diyabet bir hormon hastalığı. Dolayısıyla bizim 3 tane bununla alakalı hastalığımız var. İlk yardımla ilgili hangileri doğrudur? Koruma, bilgilendirme, kurtarma ilk aşamalardır. Hasta ve yaralının yarasını görmesi izin verilmemeli, doğru. Panik yapmamalı. Hasta ve yaralılar mümkün olduğunca yerlerinden kımıldatılmamalı. Hareket etmek onlar için olumsuz bir durum olabilir. Bu da doğru. O yüzden Denizli. 9. soru. Ormanda gezinti sırasında büyük bir yılanla karşılaşan Serkan'ın yılanı fark etmesi, ondan kaçması sürecinde hangileri görev yapar? Heyecanlandı, koşacak, hormonları devreye girecek. Yani ilk önce bir onu gördü, değil mi? Gördü, sinir sistemi gördüğünü, yani hormonları, adrenalin salgıladı. Sinir sistemi kalp atışını hızlandı, koşmaya başladı kas sistemiyle. Dolayısıyla hepsi faaliyet görecek. 10. soru. Duyu organları ile ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım. Burun ve dilde uyarıları algılayan duyu hücreleri sarı bölge denilen sarı bölgede de yanlış. Dilde bir kere sarı bölge var mı? Tat tomurcuğu var, değil mi? Küçük küçük çıkıntılar vardı. Son soru. Kan basıncını ve vücudun sıcaklığını düzenleyen yer en kolay soruymuş. Beynimizdir. Yani bir numarayla gösterilen yerimiz olması lazımdı. Bu hayat ağacı dediğimiz yerde, değil mi? Bu omurilik soğanı dediğimiz yer. Bu da omurilik dediğimiz yerde. Bitirelim.